Ben ilk defa böyle hissettim. Gözlerine ilk baktığım anda kendim bildim bileli içimde hissettim eksik parçamı buldum dedim. Hatırlıyor musun? Ben senin güzel gözlerine takılmışken sen benden bir kötülük geleceğini düşünüyordun. Hani teknede sana yaklaşınca kendini suya bırakmıştın. Sana zarar vereceğimi düşündün herhalde. O gün çok korkmuştum Neriman. O gün elini nasıl tuttuysam, o gün seni nasıl bırakmadıysam, bugün de bırakmayacağım. Ne bugün, ne yarın. Hayatım boyunca bırakmayacağım Neriman. Hadi uyan. Lütfen. Tut elimi.
Ne işin var senin burada?
Onu görmem, yanında olmam lazımdı. Neriman burada yaşam mücadelesi verirken başka ne yapabilirdim ki? Faiz Bey, anlamıyor musunuz? Ben kızınızı seviyorum. Hem de çok.
Çok seviyorsun öyle mi? Sevdanız kaç kişiyi canından ediyordu farkında mısın?
Faiz Bey.
Biz mahallemizde böyle şeylere alışık değiliz. Silahtan beladan uzak yaşayan insanlarız biz. Bizim dünyamızda böyle şeylere yer yok. Bizim dünyamıza bunları siz sokuyorsunuz. Bunlar yüzünden kızımı feda edecek değilim.
Faiz Bey.
Eğer Neriman'ı gerçekten çok seviyorsan git artık. Hadi.
Macit. Macit.
Neriman.
Neriman. Buradayım.
Aşkın bir güneş gibi doğuyor karanlığa. Anılar damarlarımdan akıyor ruhuma. Aşkın bir güneş gibi doğuyor karanlığa. Anılar damarlarımdan akıyor ruhuma. Bak gözlerime, gidelim uzaklara. Dokun, kal yanımda, uzanalım yan yana. Bak gözlerime, gidelim uzaklara. Dokun, kal yanımda, uzanalım yan yana.
Oh! Keyifler gıcır. Kulakta müzik filan. Aman aman ne yapıyorsun? Kalkma. Doktor ne dedi? Öyle ani hareketler yok. Oturacaksın.
Ay Fahriye vallahi otur otur daraldım artık. Kapandım bu odanın içine. Sen ne yaptın?
Ne yapayım ben? Tabii benim seninki gibi böyle full aksiyon bir hayatım olmadığı için. İşte boya badana rutin işler yani.
Şinasi nasıl?
İyi o da iyi. Yeni okulla uğraşıyor. O da işte malzeme falan taşıyor. Ama keyfi yerinde yani. Birazdan ben de gideceğim hatta onun yanına.
Kardeşim gel şunları da al şuraya. Vallahi okul çok güzel oluyor ha. Çiçek çiçek. Yani arabayı sattın ne bileyim böyle çok masraf ettin ama değdi ha. Buraya taşınmakla iyi ettik be Şinasi. Ne bileyim sanki burası daha bir güzel, daha bir huzurlu ha. Ne yazmış?
Veda etmiş. Ne yazacak?
Rüya iyi kızdı be Şinasi. Yani ne bileyim hem güzel hem nazik hem akıllı. Ha? Kalbi temizdi sanki. İyi tamam sustum.
Sana bir şey söyledi mi?
Yok söylemedi. Vallahi ben ona söyledim ama bana dedim mektup falan bırakmaydın. Ne söyleyeceksen git Şinasi'nin suratına söyle dedim ama işte. Ne yazmış?
Bir daha dönmemek üzere gitmiş. Niye böyle bir şey bırakıp gidersin ki?
Niye mi? Pes. Vallahi pes kardeşim. Kızın niye gittiğini hala anlamadıysan ben sana hiçbir şey söylemiyorum ha. Ulan kıza bir kere yolsun yüz vermedim be. Bir şans, bir umut hani. He?
Cihan.
Ney Cihan ney? Yalan mı? Neriman'ın canını verecek kadar çok sevdiğini görünce ne yapacaktı kız? Yani en azından kibarlık yapıp mektup bıraktı. Ben olsam onu da yapmazdım. Basar giderdim vallahi.
İyi tamam. Sence okul bitince nasıl olacak?
Çok güzel olacak çok. Bunlar ne be?
Sana ne oğlum ya? Allah Allah. Sürpriz.